iki kilo kabak, bir kök tarçın, birkaç tane karanfil, bir litre şeker. Sabaha kadar dinlenecek. Şimdi altını yakıyoruz. Ve ağzı kapalı bir şekilde pişireceğiz. Pişti kabağımız. Şimdi altını kapatıyoruz. Bir saat dinlenmesine müsaade ediyoruz. Ondan sonra servis edeceğiz. Kenara alıyoruz. Hop. Orada dinlensin. Kabaklarımızı servis yapıyoruz. Sevgili canlar, servis için soğumasını bekleyemedim. O kadar güzel oldu ki biraz tahin gezdiriyoruz üzerine. Kaymağını şöyle ilave ediyoruz. Cevizlerinden üzerine döküyoruz. Tencerede pişirdik. Ağzı kapalı şekilde yavaş ateşte muhteşem bir pişme şekli oldu. O kadar güzel oldu ki şerbeti de kendini çekti. Fırınlamadık, karartmadık. En güzel bakır tabağımda size bir dilim kabak ikram ediyorum. Afiyet, bal, şeker olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın sevgili canlar. Ağzınız her daim tatlı olsun. Gönlünüz şen, haneniz bereketli olsun.